Çocuğun birisi benim hesaplarımdan bıkmış. Benim videolarımı, benim yüzümü görmekten bıkmış. Birini engelliyor, diğeri geliyor. Birini engelliyor, diğeri geliyor. Aslında bunun çok basit bir sebebi var, biliyor musun? Çok yani çok aptalca ve basit bir sebebi var. Benim kendi hesabım normalde izleniyor. Tamam mı? Bayağı da iyi izleniyor hatta takipçiye göre çok da iyi izleniyor. İyi etkileşim alıyor. Ama ben bir şey söylüyorum mesela bu canlı yayında bir şey söylüyorum. Farklı bir yerde bir şey söylüyorum. Biriyle ilgili kendi düşüncemi söylüyorum. Oba 1 milyon olan izlenme 1000 izlenmeye iniyor. Yani platformda böyle bir saçmalık var. Ben de ne yapıyorum? Ben yani şeyi anlayabiliyorum. Mesela burada konuşuyoruz ya mesela. Bu konuştuğumuzda ne izlenecek veya ne izlenmeyecek onu anlayabiliyorum. İzleneceğini düşündüğüm bir şeyi paylaştığım zaman izlenmediğinde kesinlikle orada bir shadow ban olduğunu biliyorum. Ne yapıyorum? Yanda var olan binlerce hesap var, yüzlerce hesap var. O hesapların her birine videolar akmaya devam ediyor. Benim kendi hesabımı izlemiyor olsanız bile en azından benimle alakalı videoları izlemeye devam ediyorsunuz. Tabii ki bunları ben yapmıyorum. Bunları paylaşması için bir agency var, medya var orada. Orada yönetiliyor o medya. Ama benim hesaplarımı abluk altına almayı bıraksalar kendim yayınlarım yani. Kendim ne şey yapıyorsam içerik olarak gönderirim. Yoksa farklı farklı hesaplardan paylaşılmasının taraftarı ben de çok değilim açıkçası.